Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Özgül Uğurtay hocamız bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Birazcık göz sağlığımızı konuşalım isterseniz. Ee, katarak nedir ilk olarak ve her yaşta görülebilir mi?
Ee, evet, katarakt e, aslında gözümüzün içinde e, hep bir mercekten bahsediyoruz. Şeffaf, saydam. İşte onun kirlenmesine katarakt diyoruz. E, katarakt e, tabii ki her yaşta kirlenebileceği için, yani lensimiz, o yüzden her yaşta oluşabilir. E, mesela hani daha çok biz yaşlılarda olduğunu düşünürüz.
Hmm, yaşlandığımızda olacağını düşünürüz.
E, gerçekten öyle. Evet, evet. E, aslında gerçekten yüzde olarak, yüzdelik dilim olarak en fazla yaşlı hastalarda görüyoruz. Hmm. Özellikle altmış beşten sonra risk çok artıyor. Ama bebeklerde bile görebildiğimiz bir şey. Peki nasıl görüyoruz? Ee, mesela anne e, eğer gebeliğinde bir hastalık geçirmişse, özellikle kızamıkçık gibi e, bu tarz hastalıklar, biliyoruz biz o grupları. E, onda yani o bebekte doğarken doğumsal bir katarakt olabilir. Onun dışında çarpmayla olabilir. Travma yine çocukluk çağında. Ee, yine diyabetik yani şeker hastalarında e, zaten bazı hastalık grupları var ki katarak yapabiliyor. Bir de bazı ilaçların yan etkileri var.
Hı hı.
Ee, mesela kortizon biliyorsunuz zaten hani birçok yan etkisinin yanında e, katarak da yapabiliyor.
Mesela ne, ne tür
E, o yüzden e, mesela bir alerjide e, hekiminizin size verdiği ilaçla e, bu şekilde e, bütün aslında yaşlarda biz katarak görebiliyoruz.
görebiliyorsunuz? Peki şimdi günümüzde yapılan katarak ameliyatı tekniklerinde yenilikler var mı? Onlardan bahsedelim varsa.
Evet, aslında yıllardır biz aynı tekniği kullanıyoruz. Bundan on beş yirmi yıl öncesine kadar dikişli teknik duymuşsunuzdur. E, dikiş atıyorduk aslında. Yani kataraktın sertleşmesini bekliyorduk. Hatta hala bazı hastalarım şey soruyor. E, doktor hanım, hani biraz daha sertleşmesini beklememiz gerekir mi? Oralardan kalan işte bir hani söylem.
Hı hı.
E, on beş yirmi yıl önce gerçekten e, bunu biz çıkararak, doğurtarak hani e, yaptığımız için işlem ve dikiş attığımız için bu şekildeydi. Ama on beş yirmi yıldır biz aynı cerrahi metotla, cihazlar çok gelişti çünkü e, ve e, artık sert olan, çok sert katarakları da yiyebilen ve temizleyebilen cerrahi olduğu için, e, cihazlar olduğu için tabii ki e, çok daha e, konforlu, iki nokta sekiz milimden e, azıcık bir kesiyle girdiğimiz için dikiş bile atmadığımız, e, mesela sıvıyla şişirip bırakıyoruz sadece.
Hı hı.
E, bir beş on dakika süren bir operasyona dönüştü. Ama son iki üç yıldır yenilik yok. Yenilikler her zaman e, biliyorsunuz hani merceklerle ilgili oldu artık.
Hı.
E, yani çok güvenilir bir teknik olduğu için katarakt ameliyatı on beş yirmi yıldır aynı teknik ama mercekleri şu anda inanılmaz bir çalışma var. E, bilimsel çalışmalar bunun üstüne.
E, peki son yıllarda uygulanan akıllı mercek operasyonu daha farklı bir operasyon mu yoksa aynı şeyden mi bahsediyoruz?
Evet, e,
Yani katarak opera, operasyonu tedavisi bir akıllı mercek operasyonu mudur?
diye soruyorum.
Evet, bu da çok güzel soru çünkü ikisi aynı. Hep hastalara da ben anlatırım. E, İkisi birebir aynı teknik. O yüzden de çok güvenli bir cerrahi teknik. Burada neden onun ismi akıllı mercek operasyonu? Çünkü e, söylediğim gibi işte merceklerle ilgili çok e, gelişti artık. Çünkü biz katarakt ameliyatını yaptıktan sonra hastamız yakını göremiyordu. Şimdi akıllı mercekler çıktıktan sonra hem uzak hem orta hem de yakın mesafeyi çok daha rahat, kitabını rahatça okuyabilir hale getirebiliyoruz hastayı. Hı hı. Bu da tabii mutluluk veriyor.
E, ama o zaman mesela katarak olmadan akıllı lens operasyonu olamıyoruz mu diye düşünmemiz gerekiyor.
Ee, evet, bu da harika. Evet, şöyle, e, burada hep hastalarım da bunu soruyor. Eğer kırktan kırk kırk birli yaşlarda mesela çok ileri bir numarası olan birisi varsa artık bu konuda lazer değil de akıllı merceği tercih ediyoruz.
Hmm. Tercih ediyorsunuz, anladım.
Çünkü yakın da bozulmaya başlıyor. E, o yüzden e, aslında katarakt hastaları için çıkarılmış bir teknoloji, fakat yakını da e, çok mutluluk yarattığı için hastada yakını görme kolaylığı.
Tabii ki, tabii ki.
E, mesela çok ileri hipermetroplar var. üç dört numara hipermetrop aslında e, otuzlu yaşlarından beri çok ileri kalın camlar kullanıyor. Onlara mesela uygulayabiliyoruz. Çok da başarılı oluyor.
Başarılı oluyor. Peki akıllı mercek çeşitleri var mıdır? Yoksa bildiğimiz tek standart mıdır?
Ee, çok fazla marka, çok fazla çeşit var gerçekten. Ee, ama burada e, onları bir kenara bırakırsak ana hatlarıyla anlatayım. İki tane tip mercek var aslında. Birisi e, halkalı, dairesel bir şekli olan, e, yani merceğin üzerinde halkalar var. O yakını daha iyi gösteren bir mercektir. E, ikincisi ise halkası hiç olmayan düz bir mercektir. O da e, bize biraz daha orta mesafe hedeflidir. Yani biri daha yakına, biri ise orta mesafe hedefine e, bize sağlar.
Yönelik. E peki neye göre hangi e, mercekleri seçiyorsunuz? Hangi özelliklere göre seçiyorsunuz?
Evet, e, burada e, tabii ki bizim amacımız ne? Hastanın mutluluğu, e, hepimizin güzel, net görmesi. E, o yüzden burada hasta alışkanlıkları çok önemli. E, gününü nasıl geçirdiği, hayat e, hani hayatını, günlük yaşantısını.
Ne iş yapıyor, değil mi?
Mesela evet, kesinlikle meslek çok önemli.
O da önemli.
E, çünkü e, gece e, bir şoförse, gece araba kullanmak zorundaysa ya da ambulans şoförüdür, işte çok farlardan, ışıklardan rahatsız olabilecek gibi bir mesleği varsa o zaman biz mesela halkalıları, harelileri çok kullanmıyoruz. Ee, yine diyabetik hastalarda, şeker hastaları gibi ya da retinasında, retina biliyorsunuz bu damar ve sinirlerimizin olduğu en arka tabaka. Aslında görmemize en önemli, yani görme fonksiyonumuzu sağlayan tabaka. Onda olan problemlerde biz o dairesel olanları tercih etmiyoruz. E D O F dediğimiz yeni nesil, o halkasız olan mercekleri tercih ediyoruz.
İyileşme ne kadar sürüyor bu operasyondan sonra? Birazcık o süreçten bahsedelim mi?
Tabii. Ee, şöyle, e, zaten hani ameliyat süresi her zaman ben vermek istemiyorum ama on beş yirmi dakika diyelim en fazla.
E, hasta o gün hastanede yatmıyor. E, evine rahatça gidebilir. E, bolca damla veriyoruz sadece hastaya. Bir ay boyunca gittikçe azaltan, azaltılan bir e, ilaç e, programı oluyor.
Kullanımı
E, onun dışında akşama televizyonunu açar, rahatça izler. Net görebilir mi? Hayır. Yani ameliyat olduğu gün net göremez ama ertesi gün yavaş yavaş e, açılan bir net görüş sağlar. Bir adaptasyon süresi vardır akıllı mercekte. E, tabii ki kolay değil, uzak, orta ve yakın mesafe bir beynimiz adapte olacak. Bu da e, tahmin edersiniz ki yaşla paraleldir. Yani bir yetmiş yaşındaki insanın adaptasyonu iki ay gibi sürerken, hı hı. tabii kişiye de bağlı bu. Sosyokültürel duruma, entelektüel kapasitesine. E, ama daha böyle kırk beş ellili yaşlardaki bir insan bir haftada, hatta iki günde bile adapte olabilen hastalar var.
vardı. Peki e, göz numaraları tedavisi için şu anda hangi lazerler kullanılıyor? E, bir lasik yönteminden bahsedeceğiz herhalde.
Evet, evet.
Şu anda en erken e, hangi yaşlarda uygulayabiliyorsunuz? Birazcık bu yöntemle ilgili bilgiler alalım.
Evet. E, gözlüğünden sıkılan hastalar için e, tabii eskiden beri, hatta e, hep de çevremizde göz çizme operasyonu gibi bir e, cümle kullanılır.
Evet.
E, bu operasyonda e, yaklaşık o da on beş yirmi yıldır çok gelişti. Hakikaten on beş yirmi yıl önce e, bıçak dediğimiz mikrokeratom, minik bir bıçakla yapılırdı. E, pedala basılıp. Ama şu anda artık son on beş yirmi yıldır iLASIK dediğimiz e, femtosaniye lazer, bunu da hava kabarcığıyla cihaz yapıyor. Dolayısıyla artık hata payı çok az on beş yirmi yıldır. Bir de aslında çok güzel bir teknikten bahsetmek istiyorum. Bu daha çok miyop astigmat hastalar için çıktı. Hipermetroplara çok uygulanamıyor. Ee, uygulananlar var ama hani çok başarı oranı yüksek değil. Smile lazer çıktı son iki üç yıldır.
Hı hı. Hı hı. Nedir?
Ee, o da e, biliyorsunuz, e, duymuşsunuzdur, iLASIK'te biz standart bir flap, yani kapak gibi kornea saydam tabakayı. Bu saydam tabaka neresi ondan da bahsedeyim. Mesela gözü ben saate benzetirim hep anlatırken hastalara. Saatin camına müdahale ediyoruz biz lazer ameliyatında. Hı hı. Yani e, bu gözlükten kurtulma lazerinde. E, bu saatin camını e, ince bir flap şeklinde hava kabarcığıyla kaldırıp üzerine lazer uygulayıp sonra kapatıyoruz. Yaptığımız lasik işlemi bu. Ama smile lazerde sadece e, minik bir kesi yapılır. İçinden o kesinin hastanın numaralarına göre yine cihaza girilen bilgilerle lentikül dediğimiz e, kısım çıkarılır. Bu kısımda aslında bizim kırma kusurumuz. Yani artık flap bile açılmıyor smile tekniğinde.
Hmm. Smile tekniğinde.
Bu yalnız e, miyoplarda çok başarılı, hafif astigmat olanlarda çok başarılı.
Hmm.
E, son iki üç yıllık yenilikten de bahsetmek isterim bu yüzden.
Peki e, lasik sonrasına bir e, gidelim isterseniz. Orada hastanın konforu nasıl ilerliyor? Ameliyat sonrası bir ağrı oluyor mu diye de sıklıkla soruyorlar.
Evet, evet, hastalar çok sorar. Çünkü en önemli şeyimiz ağrı tabii ki.
Hı hı. Evet.
Hiç kimse çekmek istemez. Ee, ama e, sanırım bizim en konforlu ve en kısa e, sürede adaptasyon sağladığımız cerrahi lasik.
E, cerrahisi. E, şöyle hasta ilk gün tabii ki e, operasyon olduğunda e, böyle şakır şakır hani gözyaşı akacak o gün tabii ki, yani sulanmamız olacak. Ee, onun dışında e, ışıktan rahatsız olur. İlk gün için konuşuyorum. Hani ameliyattan çıktı hasta, evine gidiyor yine.
Hı hı.
Ama ertesi gün hastalar öyle geliyor ki hani hiç ameliyat olmamış gibi. Ertesi gün yine masa başında işiniz varsa e, gayet rahat ofis ortamındaki işinize dönebilirsiniz. E, ertesi gün gerçekten çok hızlı, bizim çoğu ameliyatımız biliyorsunuz aslında genel olarak hızlı iyileşen, yani küçük cerrahilerdir. Ama e, en hızlı, bunların arasında en hızlı olan da lasik ve smile.
Yöntemi.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.